Merhabalar, bugün size Pika modunu nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Giriş ekranına giriyorsunuz ve hangi mod olduğu fark etmez yazıyı görene kadar boşluk tuşuna basıyorsunuz. Ve karşınızda. Şimdi herhangi bir farklılık var mı diye oyuna bakalım. Buradaki tek farklılık giriş ekranındaki kızımızın saç rengi. Ve ben oyun geçmişimi silip en baştan bir oyun yaratıyorum. Ve uğraşmak istemediğim için hepsini easy olarak ayarlıyorum. Yine buradaki her şey aynı, sadece arkadaki kızımızın saç rengi farklı ve tarzı farklı. Ben şimdi hemen buraları hızlıca geçeceğim ve oyunun içinde bir farklılık var mı ona bakacağız. Oyundaki her şey aynı, gayet oynadım ve her şey tamamen aynı. Sadece görünüşümüz değişiyor. Osana'yı burada zehirlemeye çalışıyorum yine. Bir eleme yöntemlerinden olan zehirleme yöntemini seçtim.
Wow! This is delicious!
Bakalım herhangi bir farklılık olacak mı?
You like it?
Evet, şimdi hızlandırdım. Osana yemeğini yiyor. Ve gördüğünüz gibi zehirlenecek.
Osana? Are you okay? What's wrong? Hey! Do you need any help? Osana! Oh my god! Osana! Answer me! Wake up, please!
Ve gördüğünüz gibi farklı hiçbir şey yok.
Wake up! Don't do this!
Tek farkımız görünüşümüz.
Oh God! This can't be happening!
Bu kadar.